Merhaba şu hamuar tevde bxêratin.
Rahim. Sayın Başkanım, Sayın dernek temsilcilerimiz, S T K temsilcilerimiz, oda başkanlarımız,
Nizeka, nizeka mikrofonu.
kamu kurum temsilcileri, değerli misafirler, kıymetli aile üyelerimiz. Bugün burada derneğimizin e, açılışı için hazır bulunmaktayız. Ben kısaca programımızı sunayım. Öncelikle bir Kur'an-ı Kerim tilaveti olacak. Ardından dernek başkanımızın konuşması, ondan sonra bir dua ve en sonunda da bir açılış e, kurdelesi kesimi olacak inşallah. Hayırlara vesile olması temennisiyle Kur'an-ı Kerim tilaveti yapmak üzere ilçemiz Veysel Karani Camii Müezzini Şefik Karçin hocamızı davet edelim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ne getirdin?
Değerli Şefik hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun bu güzel tilavetinden dolayı. Bir e, iki konuşmamız olacak. Kısa olacak, sizi sıkmadan. E, Dargeçit Belediye Başkanımız, aynı zamanda aile üyemiz e, Muhammed Cüneyt Aksoy'u sahneye alayım.
Evet. Sayın Başkan, kıymetli üyeler, çok değerli katılımcılar, gerek ilçe içinden, gerek ilçe dışından iştirak eden çok değerli misafirler. Mala Xıdro Derneği'nin e, açılış programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii günümüz şartlarında, bugünün şartlarında diyelim, gerçekten insanların bir araya gelmesi o kadar zorlaşmış ki, o kadar insan kendini dijital dünyaya ve dünya meşgalelerine kaptırmış ki, insan birbirini maalesef göremiyor. Aile bireyleri birbirlerini tanıyamıyor. Ve bu S T K'lar da, sivil toplum kuruluşları da hem ailenin güçlenmesi, hem dostların bir araya gelmesi, hem topluma daha faydalı işler yapılabilmesi için gerçekten elzemdir bugünün şartlarında. Ama bunları tabii hayır ve Allah yolunda kullanmak lazım. Hayır işler yapmak lazım. Gün gelir hatimler indirilir. Gün gelir ölüler için ya ölülerin hayırları yad edilir ve onlara güzel dualar edilir. Gün gelir tabii ki hayattakilerin de irşad edilmesi gerektiğini hepimiz biliyoruz. Bunun bir ihtiyaç olduğunu hepimiz görüyoruz günün şartlarında ve hayatta olanların da dinle alakalı bilgilendirmenin gerekirse yapılmasını mutlaka yapılması gerekiyor ve bu tür yerlerde elzemdir bugünün şartlarında. Ki Allah Celle Celaluhu'nun ifadesiyle وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِسْمِ وَالْعُدْوَانِ. Hayır ve takva üzerine birbirinize, birbirinizle yardımlaşın. Günah ve kötülük üzere asla birbirinize yardım etmeyin diye buyurmaktadır. Bugün de burada Hayır üzere, takva üzere birbirimize yardımcı olacağımız bir mekan oluştuğunu ümit ediyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ve bu vesileyle de bu derneğin kuruluşunda emeği geçen değerli başkanımıza, kıymetli üyelerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah'a emanet olun.
Değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun güzel temennilerden dolayı. Tekrar e, konuşma yapmak üzere dernek başkanımız Midyat Devlet Hastanesi uzman doktoru Mehmet Altay Çevik.
Öncelikle sizleri Allahu Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Ee, bu anlamlı günde bizimle beraber olduğunuz için şahsım ve ailemiz adına e, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. E, malumunuz Selçuklular döneminde Hicri yedinci yüzyıl, miladi bin yüzlü yıllarda Ehl-i Beyt'e olan baskılar nedeniyle Seyyid Bilal ceddimiz Bağdat'tan Anadolu'ya göç etmiştir. O zamanlarda Selçukluların himayesinde bu yörede hüküm süren Aran Beyliği topraklarına yerleşen Seyyid Bilal'ın çocukları yöreye dağılmışlardır. Bugün açılışını yaptığımız bu dernek Seyyid Bilal'ın yedi oğlundan Seyyid İsmail'in soyundan e, gelen ve eskiden beri halk arasında Mala Xıdro olarak bilinen sülalemizin derneğidir. Aile üyelerimizin çoğunluğu Midyat olmak üzere Dargeçit, Nusaybin e, de ikamet etmişlerdir. Son yıllarda başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin çeşitli şehirlerine ve dünyanın bazı ülkelerine göç edenlerimiz olmuştur. Aile üyelerimiz bulundukları yerlerde hep ilim ve irfan ile ilgilenmişlerdir. Dini ilmin yanında beşeri ilimlere de önem veren bireylerimiz memleketin dört bir yanında eğitim, sağlık, teknoloji başta olmak üzere birçok alanda kendilerini yetiştirmişlerdir. Allah Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimede اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ اِخْوَةٌ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Müminler ancak kardeştirler, öyleyse iki kardeşinizin arasını düzeltin diye buyurmuştur. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu Allah'tan korkun ve akrabalık bağlarını kesmekten sakının diye buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde ise Müslüman Müslümanın kardeşidir, ona zulmetmez, haksızlık yapmaz, onu düşmana teslim etmez. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümandan bir sıkıntıyı giderirse Allah Teala o kimsenin kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Diğer bir hadis-i şerifte yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Her cuma gecesi insanoğlunun amelleri Allah'a arz olunur. Yalnız sıla-i rahimde bulunmayanların amelleri kabul olunmaz diye buyurmaktadır. Toplumumuz tarafından çok iyi bilinmektedir ki Xıdro ailesi evladı Resul olarak, Seyyid Bilal'in torunları olarak eskiden beri toplum içerisinde birlik ve beraberliğin korunması, pekiştirilmesi, dayanışmanın artırılması, yardımlaşmanın yaygınlaşması konusunda Xıdro ailesi hep öncü olmuşlar ve örnek olmuşlardır. Aynı şekilde bölgemizde süregelen kırgınlıklar, dargınlıklar, husumetlerin giderilmesinde Mala Xıdro ailesi gene merci noktası olmuşlardır. Değerli misafirler ve aile üyelerimiz, bir birey olmaktan onur duyduğumuz bu aile bireylerin bir araya getirilmesi, özellikle de <clears throat> yeni neslin birbirini tanıması, geçmişte olduğu gibi bugün ve yarınlarda da atalarımızın örnek hayatları doğrultusunda halk, hakka ve halka hizmet konusunda örnek teşkil edecek faaliyetler yapabilmek adına bu derneği kurmaya karar verdik. Özellikle sosyal bağların zayıfladığı, menfaat, çıkar ve egonun yaygınlaştığı bu asırda Allah rızası için aile, toplum ve ülkenin menfaatini önde tutarak toplum yararına çalışma ve hizmetlerde bulunmak çok daha büyük önem arz etmekte, <clears throat> daha büyük anlam taşımakta ve değerli olmaktadır. Allah-u Teala'nın emri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti gereği bu değerli aile bireylerinin birlik ve beraberliğinin sağlanması, imkanlar dahilinde sosyal dayanışma içinde olunması, <clears throat> topluma örnek teşkil edecek ve faydalı faaliyetler derneğimizin önemli hedeflerinden bazılarıdır. Derneğimizin kapısı herkese açıktır. Aynı zamanda görüş ve önerileriniz bizim için değerlidir. Bu vesileyle derneğimizin hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Rabbimiz hayırlı işler yapmayı bize nasip etsin, bizleri muvaffak eylesin ve sözlerime son verirken zahmet edip buraya kadar gelip bizi onurlandırdığınız için katılımcıların hepsine, değerli misafirlerimize, ilçe içinde ve ilçe dışından gelen tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı işlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kesimi öncesi bir duamız olacak. E, duayı yapmak üzere Hacı Şerif ve Hacı Nefiye Yeşilmen Cami İmam Hatibi Mehmet Sabri Yeşilmen hocamızı davet.
Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena teqabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Allahümme arina el-hakka hakkan ve rzukna ittiba'ah ve arina el-batile batilen ve rzukna ictinabeh. Allahümme inna nes'eluke el-afve vel-afiyete fid-dünya vel-ahire. Allahümme ansur a'dâeke ve a'dâ'el muslimin ya Rabbel alemin. Allahümme rzuqna imanen kamila ve amelen saliha ve rzuqna ve rizqan halalan vasi'a ve ilmen nafi'a ve evladen saliha ve lisanen zakira ve kalben khâşi'a ve bedenen sabira ve duaen müstecaba ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, bu açılış merasiminde ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Kutsi hadisinde buyurduğun, ben kulumun zanni üzereyim, sen Rahimsin, Rezzaksın, Kerimsin, Gafursun, biliyoruz. Rahmet, Rahmet, Rezzak ve Gufran ismi şerifinle tecelli eyle ya Rabbi. Bizlere kötülükler yaptırtma, nefsimize ve şeytana uydurtma ya Rabbi. Bizleri delalette, cehalette bırakma ya Rabbi. Ey Allah'ım, bizi ve ailemizi, neslimizi haramdan koru. Bize ve bütün din kardeşlerimize senin rızan doğrultusunda yaşamayı nasip et. Bizi bulunduğunuz Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının. İlahi fermanına uyarak sıla-i rahmi ifa etmek için açmış olduğumuz bu derneği hayırlı ve uğurlu eyle. Hayırlı hizmetlere vesile olması nasip eyle. Rızan için başlanan bu teşebbüs ve faaliyeti bereketli ve devamlı eyle. Bu dernekte çalışacaklara sıhhat ve afiyet, sözlerinde sabır, sebat ve sadakat, işlerinde de herkese karşı emin ve itimatlı eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu derneğin hem aileye hem de halkımıza hayırlar getirecek işler yapmayı nasip eyle. Bizleri her daim emirlerin doğrultusunda hem dünyada hem de ahiretimiz için faydalı ve hayırlı işler yapmayı nasip eyle.
Ya Allah, Bismillah diyoruz, açılışı gerçekleştiriyoruz. Rabbim tekrar hayırlı uğurlu eylesin, hayırlara vesile eylesin. Ya Allah, Bismillah.
Ser xêrê be.
Ser xêrê bê, qeza bê, bela bê, ser îşê xêr bê inşallah. Teala birlik beraberlik daim ki.
Oğul ben başı barış tamam.
Tamam.